Seni benden <clears throat> seni benden <clears throat> seni benden alan kader.
Benim sesim daha güzel. Aynalarda görüyorum ben seni.
Senin yaş kaç? Ha, Maraşlı.
kırk yaşındayım.
kırk mı?
kırk. Abla demen
Abla mı? Direkt ben babaanne falan. <laughs> Yo, şaka şaka, abla abla.
Ya yapmayın öyle ya.
yo, yo, Abla abla Abla.
Görmüyorsun. Bir dakika, bir dakika tamam. Ee, kabulüm ama inan bana yirmi sekizlikler istek atıyor fotoğrafımı görünce. Ha ha ha.
Fotoğrafına bakayım.
Yok ki.
E nasıl istek atıyorlar o zaman?
<laughs> Nasıl? De bakacaktım fotoğrafıma. Nasıl keklenirsin ama.
Lan iftarı açtık. Ağzım daha da kötü oldu la. Tövbe tövbe tövbe. Sabah beş tane uyanırsınız ya böyle. Ağzınızda bir şey tadı olur.
Bebeğim dediğim anda vur bana.
Vurayım sana. Vurayım sana çoban.
Ananı sikeyim.
Ben senin ananı sikeyim. Hem sana vuracağım hem anana vuracağım. Bir anana vuracağım, bir sana vuracağım. Bir anana vuracağım, bir sana vuracağım. Oğlum konuşma senin amına. Siktir git lan.
Bir de YouTuber'a denk geldik ama. Takipçinizim. Bak şerefsizlik yapmayın beyefendi. İboyum. Dayı seni tanıyorum. Bak küfretmek istemedim. Sen küfredince.
Oğlum, oğlum o zaman niye küfürleştik? Vallahi niye küfürleştik o zaman, kusura bakma la.
Dayı dur. Estağfurullah, kusura bakma. Özür dilerim burada.
Ben de ben de. Çocukla ana, avrat, bacı küfreştik ondan sonra kusura bakma sen kusura bakma. Oğlum biz Türkler çok değişik insanlarız ha. Oyun benim bebek, istediğim gibi oynayacağım. Sevgili arıyorum, merhaba.
Ya Allah'ım ya. Çok ararsın tatlımda rüyanda.
Rüyamda da buluyorum da bir uyanıyorum olmuyor.
Gitmiş oluyor.
Evet. Hiç aslında uykudan uyanmamak istiyorum ama uyanıyorum maalesef.
Ya.
Beni atarsanız hakkımı helal etmem. Aa, lider oldum lan. Ulan sırf hakkımı helal etmeyeceğim diye kız beni lider yaptı da kendisi çıktı la atmamak için. Hele bak hele bak.
Lan bu iboyum abi. Abi. Abi çok abi. Oha. Abi sen gerçek misin?
Ben
abi sana bir şey söyleyeyim mi bak abi.
He.
Bak senin YouTube kanalına aboneyim. Bütün videolarını da izliyorum. Bütün videolarını like de atıyorum abi.
Ne attın bugün?
Bugün görmedim ama abi dün Minecraft mod çekmiştin. Hardcore modu survival. Konuşamadım, elim ayağım titriyor abi.
Minecraft, Minecraft modlu survival.
Aha.
Allah kahretsin. Allah kahretsin. <laughs> Ya Minecraft modlu survival diyor.
Vallahi boyum geldi. Ben sana çok özür dilerim.
Ay geldi,
Bunlar beni tanıdı mı lan acaba? Ben kaçayım geri o odadan. <laughs> Bunlar da aynı atmıştı beni. Şimdi beni gördüklerinde sevindiler. Bir bokluk var bunda.
Eyvallah, teşekkür ederim canım.
Ne demek canımın içi.
<laughs> O kop. <laughs> Muhabbet koyulaşıyor.
Biraz daha devam edersek zaten büyük ihtimal sevgili olacağız.
Ben çıkayım isterseniz.
Yok ya.
Baş başa kalın.
Allah korusun kız. Ne diyorsun?
Allah korusun Allah.
Bayağı hoşlandınız birbirinizden.
Allah korusun, tövbe tövbe. Var ya bu dünyada ben bu çocukla tek başıma kalayım. Allah plan versin kafama sıkar giderim yani. Tek başına yaşasın.
Yalan söyleme, bir düşünürsün.
Gerçi dur lan bir resmine bakayım. Bir dur bakayım bir.
Rusları seviyorsun belli.
Rusların mı ne alakası var?
Sevmiyor musun Rus?
Rus kızlarından mı bahsediyorsun?
He, hemen bak hemen nasıl? He, erkeklerinden.
He, ben ben nefes alan her kızı seviyorum. Öyle Rus, Mus, Türk diye ayırmıyorum.
Hayır, e, Rus erkeklerinden bahsediyorum.
Bana ne ya? Bana ne erkeklerden ya? Bana ne ya? Ben niye seveyim Rus erkeğini?
Onun Rus erkeklerini de
Ben bir şey soracağım. Beni topa mopa geye mi benzettin? Oradan bakınca topa geye falan mı benziyorum?
koyul kara kaş kara sakal bayağı bildiğim baba yani.
He. Teşekkür ederim, sağ olasın.
Bildiğim baba diyorum sana bak babalar.
Ee, babalar gibi. Zaten yakında evlenmeyi düşünüyorum. Evlilik planlarım var. <laughs> Ama teşekkür ederim de kız yok işte, bakalım.
Allah mesut mutlu etsin inşallah. O zaman beni gel yarın iste annemden.
Yemin et.
Yemin edeyim gel işte.
Nerede yaşıyorsun?
İzmir'de yaşıyorum.
İzmir'de mi yaşıyorsun? Geliyorum hemen, bekle. Lan. La odadan atılmışım. Ya Allah kahretsin. O kadar sevindik, kalktık, dans ettik ya. <laughs> Yine bir kız. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bakın hiçbir kıza güvenmeyin. Neden? Çünkü sizi kandırıyorlar. Size şunu bunu yapın, gel beni iste, gel benimle sevgili ol diyorlar. Ama kaçıyorlar. Gerekirse gay olun, top olun, gidin erkeklerle sevgili olun, kızlara boş verin. Kızlara tövbe tövbe tövbe. Ben hayatımın geri kalanını gay ol, ben artık erkeklerle hoşlanacağım kardeşim ya. Bıktım ya. Emre merhaba, sevgili olalım mı? Merhaba arkadaşlar, sevgili arıyorum.
<laughs>
Tam yerindesin şu anda.
Evlenme hayallerim var ama kız yok.
Evliliği düşünmüyorum ama sevgili olabiliriz.
He sevgili, he sevgili de olur, olabiliriz. Evlenmez, sonradan evleniriz.
Yani uzun yıllar sonra biraz bir süre sevgili kalabiliriz. Hiç sıkıntı değil.
Eğlenmeyelim, eğlenelim diyor Kardelen.
He olur olur, bana uyar uyar kardelen. O zaman sevgili miyiz şu an biz?
Evet.
Arkadaşlar kızlara güvenmeyin. Bak kızlara güven güvenmeyin. Ulan kıracağım bir yeri kıracağım lan. Herkes beni kandırıp duruyor lan. Arkadaşlar geçen gün geçmiş günlerimi aradım ama meşguldü.
İyi, aferin sana.
Başka işin yok mu?
Başka sana bir kıllık yapayım, kıllarını koyarsın.
Sıçarım senin ağzına orospu çocuğu, siktir git.
Ben ne dedim? Sana bir kıllık yapayım, kıllarını koyarsın. Bu lafta kötü bir şey var. Ananı s- bak beni küfür ettirme gacı. Medine sen bana niye daha hani küfür ettin gacı?
Ya bir defol git ya.
Ağzını cart diye yırtarım ha.
Ya gerizekalı mısın?
Yo sen?
Başka işin yok mu senin?
Sabah akşam kız ararım.
İyi o zaman gelme bir daha.
Kızlara yavşarım. Bir dakika bir şey diyeceğim. Sen niye bana küfür ettin anama hem de?
Yok kıllık yaparım kıllarını koyarsın gibi bir şey kullandın.
E tamam ben orada sana küfür etmedim ki. Kıllık yapayım kıllarını koyarsın. Espri yap.
Ben anlamam espriden, bana yapma espri falan.
E sokayım o zaman kafana.
Ben de seninkine sokayım o zaman.
Evet! Bak beni atarsanız bu gece rüyanıza girerim.
Emile ama emülatör
Teşekkür ederim Atıf.
Girmezsen seni...
Ya tamam kal kal. Tamam bu İbo'ya da anlatalım bakalım İbo ne diyor.
He anlatın bakayım.
Ne haber İbo?
İbo.
İyi ne anlatacaksın?
İbo şimdi.
Anlat kanka.
He.
Dertli arkadaş.
Ben çok dertliyim İbo.
Müge Anlı'yla Dertler programına hoş geldiniz.
Ama ben, ben intikam almak istiyorum. Bana kimse böyle bir şey yapamaz. Ben intikam almak istiyorum.
Aldatıldın ha?
Kanka
Boynuz zaten,
Aldat onu, aldat.
abartma ya.
boynuzların gözüküyor zaten. Ha anlat bakalım.
Şeyda.
İbo.
Efendim.
Ya yapmayın.
İbo şu tipime bak, ben aldatılacak insan mıyım?
Bakayım. Seni aldatan salağın tekiymiş galiba. He niye aldattı seni?
<laughs> İbo işte yok yok aldatılmadan ben anlarım, onu demeye çalışıyorum. Yani ben e, bu tarz şeyleri hep anladığım için zaten hep yalnız kalıyorum İbo.
He.
Anlat çocuğa işte bunu.
Ya siz de sizde de suç var ya.
Anlat aynı.
Ben şeytanım. İsmim Şeyda ama bana şeytan derler.
Sen sus bakayım.
Şeytan derler.
Kanka. <laughs> Ne oldu biliyor musun? Ben sana anlatayım İbo.
Anlatıyorum.
Evet.
Şimdi bu oyundan bir tane manita gibi bir şey yaptı yani. Çocuğun böyle oyundaki halleri, hav- tavırları bunun hoşuna gitti. İşte konuşmayı falan kabul etti. Normalde çok zor kabul eder Şeyda bir aslan burcu olarak.
Wow.
Aslan burcu mu?
Evet.
Evet.
Kolay kolay gelsin arkadaşlar.
Pirana Burcu.
Kolay gelsin. Ben Aslan burcundan çok çektim. Daha da çekmek istemiyorum. Kolay gelsin. Sen başta bir kere burcundan kaybetmişsin şeyde haberin olsun. Aman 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 aman. Kaç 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 kaç. Aslan burcu kız dedim mi ben durmam o ortamda. Arkadaşlar selamünaleyküm.
Aleykümselam da oğlum niye nefes nefesesin lan sen?
La dışarıdaydım, polisler gördü. Koşa koşa hemen eve geldim.
Niye dışarı dışarı çıkma yasağı mı var?
He yok değil mi? Ben niye kaçtım ki o zaman? Arkadaşlar aklımda çok güzel bir seri var. Tabii bunun için yorumlarınızda sizin e, onayınızı bekliyorum. Ben e, düşünüyorum ki Ramazan ayı geldi. otuz gün böyle Ramazan, herkes evinde falan filan fistan. Ben diyorum ki arkadaşlar Ramazan boyunca otuz gün Ramazan... Ana la param yok ki. Neyse para hallolur arkadaşlar. Demek istediğim... Oğlum para yok. Nasıl hallolacak? Neyse arkadaşlar boş verin. Aha.
Hem de nasıl aldık be.
Lan cennete mi düştüm? Selamünaleyküm.
At şu salağı oyundan Esra ya. Bence de.
Aha emülatör geldi.
Aha Escobar. Ula ben seni her kızın odasında görmek zorunda mıyım? Arkadaşlar bu Escobar her kızın odasına dalıyor, haberiniz olsun. Arkadaşlar Escobar'a baza, tamam eyvallah. Arkadaşlar Escobar'dan korkunuz lütfen, tamam sağ ol.
Oğlum ya bak zaten mutsuzum amına koyayım burada.
Escobar çok fena çok fena, tamam okey.
Beni çıldırtmaktan vazgeçtim.
Aşkınla kanlı bıçaklı tamam.
Gene geldi.
Kalbime yazacaktım tamam. Hayalim üç kelime, o da şöyle: atma beni yeter.
Merhaba arkadaşlar, ben Barış Pıra.
Ya inandık da sen Barış burasın kesin kesin.
Bilmece soracağım arkadaşlar, ilk bilene elli lira. Bir kırk ayak anne ne yapınca çok yorulur?
Doğurunca yorulur.
Hayır, yavrularının ayağını yıkadığı zaman. Soba buzdolabına ne demiş?
Ne demiş? Seni ısıtayım mı?
Hayır, içim yanıyor demiş. Bir kukla bir kuklaya ne demiş?
Yak beni.
Hayır, bizi ele geçirdiler demiş. Ay siz hiçbirini, hiçbirini bilemiyorsunuz ki.
Şimdi ben sana sorayım. El üstünde kaydırmaca.
Kız kaçtı bak sorduğun soru yüzünden. Sabun.
İki puan.
Ah diyeceğim sandın değil mi?